İlk adımlarından itibaren her aile,
Adıyaman A S D Akademi Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sıddık Diyarbakırlıoğlu yaptığı açıklamasında, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle her sektörün olumsuz etkilendiği gibi servis sektörünün de büyük oranda etkilendiğini ifade etti.
her bir görevlinin bilgiyle, belgeyle donatıldığı,
Birçok arkadaşının mağdur olduğunu aktaran Diyarbakırlıoğlu, servis sektörünün insanlarla birebir ilgili olması nedeniyle pandemide ciddi bir şekilde yara aldığını vurguladı.
Evet, her sektörün e, etkilendiği gibi servis sektörü de büyük bir oranda etkilenmiştir. Gerçekten birçok arkadaşlarımız ve bizler çok mağdur e, olmuşuzdur. E, kader diyelim buna, yapmış olduğumuz sektör e, insanlarla birebir alakalı olduğu için bu pandemi de bizim sektörü ciddi bir şekilde yaralamıştır. Devletimiz bu yönde çeşitli desteklerde bulunmuştur. Bulunmaya da devam ediyordur. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin. E, tabii ki bir nebze de olsa yaramıza e, derman olacaktır. Ama ümidimiz e, hani hep keşke deriz ya, e, işlerimizin açılması, öğrencilerimize, işimize kavuşmamız, e, gerisi e, gelir inşallah.
Diyarbakırlıoğlu, araçların yüzde sekseninin bağlı durumda olduğunu vurgulayarak geri kalan yüzde yirmi kısmının da fabrikalara, organize sanayi bölgesine, kurum servisi, personel servisi yaptığını söyledi.
Aslında biz e, devletimizi her zaman yanımızda gördük. E, şartlar doğrultusunda her, her, her zaman, her ortamda devletimiz pandeminin ilk günden beri bizlere destek e, vermiştir. E, lakin e, işin ciddiyeti o kadar vahimdir ki, yani nakdi yardımlar e, bu şekilde insanların sadece e, evlerine ekmek götürmesini bir yana bırakalım, araçlarının e, borçlarını e, vesaire, işte yeni yıla girdik, M T V'lerini, muayenelerini, sigortalarını bile karşılayacak durumda değildir. Buna e, başka bir çözüm, başka bir hal çare bulunmalıdır aslında. Bizim devletimizden beklentimiz aslında bu işte M T V'lerin ertelenmesi veya faizsiz ertelenmesi, artı işte sigortaların mümkünse ertelenmesi, e, araç güzergah ücretlerinin e, alınmaması ve buna benzer e, devletimizden e, destekler bekliyoruz. İlerleyen süreçlerde aslında yüzlük yüzlük e, kuyuya geldik diyebiliriz ama inşallah bundan sonraki süreçte pandemi daha hafif bir şekilde geçirilir ve biz de işlerimizin başında oluruz. E, aksi takdirde e, yani bizim sektörel olarak ayakta durmamız gerçekten imkansız denecek kadar zor bir hal almış durumda.
Tabii ki Eylül ayından itibaren okulların açılması e, itibariyle e, bazı e, işte idari mecilerce bir karar alındı. E, bu karar doğrultusunda fiyatlar belirlendi. E, emin olun ki şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Bizim tek gayemiz okulların açılması. Şu anda fiyat falan düşünmüyoruz. İşimizin başında olmamız. Tüm gayemiz, duamız bu yönde. Ee, biz inanıyoruz ki zaten işimizin başında olduğumuz sürece e, insanlarımız da, velilerimiz de e, bizlere desteklerini esirgemeyeceklerdir. E, İnşallah en kısa zamanda öğrencilerimize kavuşmuş oluruz. Maalesef Adıyaman e, sektörel anlamda e, küçük bir yer olduğu için e, araçlarımızın yüzde sekseni e, şu anda bağlı durumda. E, geri kalan yüzde yirmi kısmı da e, fabrikalara, organize sanayi bölgesine kurum e, servisi, personel servisi yapmaktadır ama nihayetinde e, organize sanayi bölgesindeki arkadaşların da işlerinin sekteye uğraması e, bizlerin araçlarını oradan da çekmemiz e, sonucunu doğurmuştur. E, yani e, araçlarımız şu anda yatıyor. E, yani bir işle işgal değiller.